Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün kitap tanıtımı yapacağız. Evet. İlk kitabımız gelsin bakayım. İlk kitap Deniz Altında 21 Fersah. Evet, üstündeki Erdem Yayınları. Jules Verne'nin yazdığı bir kitap ve çok güzel. Burada denizcilerin hayatını anlatan bir kitap. Evet, diğer kitaba geçelim. İman nasıl muhafaza edilir? Burada imanın özelliklerini anlatan bir kitabımız var. Ve imanla alakalı sorular çözüyoruz. Bunun imanla alakalı sorular var. Biz de onları cevaplamaya çalışıyoruz kitabın içinde. Ve diğer kitaba geçelim. Osmanlı İmparatorluğu albümü. Bu kitapta bu albüm aslında bütün Osmanlı padişahlarının, Osmanlı sultanlarının hepsinin hayatını anlatıyor. Zaten bakabilirsiniz. Evet, sıradaki kitaba geçelim. Namaz kılmayanlar için elli nasihat. Evet, fiyatı da çok uygun, 2.90 TL. Eğer siz de namaz kılmıyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Çok güzel bir kitap. Evet. Evet, diğer kitabımız. Muhteşem Süleyman ve Hürrem Sultan. Evet, eski Osmanlı İmparatorluğu'nun Muhteşem Süleyman ve Hürrem Sultan'ın, evet, herkes belki bazılarınız biliyordur bu olayı. Hatta adam belki hayatını da biliyoruz. Kaç sayfamış? Bakalım. 328 sayfa. Evet. Diğer kitabımıza geçelim. Sefaatten Seçmeler, bu da yine Erdem Çocuk Yayınları'dır. Bu kitapta ise böyle olayları, iyi olayları anlatıyor. Ders çıkarmamıza yarıyor bu kitap. Evet, bakalım kaç sayfa bu da. Bir dakika.
197 sayfa. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Eğer bu kitapları almak istiyorsanız şeyden bazılarını bu Turkcell'lerin dağıttığı Erdem Çocuk Yayınları, bazıları da bu kitapçılarda satılıyor zaten. Bulabilirsiniz bu kitapları böyle. İyi günler.